Olimpos günümüzde Anadolu'da pek çok antik kent var. Fakat Olimpos'u onlardan farklı kılan, ona farklı karakter veren bazı özellikleri var. Hem kentsel açıdan hem de günümüzdeki turizmle olan bağlantısı açısından farklı özellikleri olan bir kent. Kuruluşu Helenistik döneme kadar gidiyor. Daha sonra Roma, ardından Bizans uygarlıklarının izlendiği bir kentteyiz. 7. yüzyıldaki Arap akınları ile birlikte özellikle Akdeniz'de etkili olan Arap akınları ile birlikte kentin bir şekilde terk edildiğini düşünüyoruz. Yaptığımız kazı çalışmaları da bize bunu gösteriyor. 2000 yılından itibaren Anadolu Üniversitesi tarafından, daha doğrusu Anadolu Üniversitesi'nden katılan bir bilimsel ekip tarafından yüzey araştırmaları başlatılmıştı. Daha sonra 2006 yılından itibaren de kazı çalışmaları başladı. Ve şu anda ekibimizde kazı çalışmaları Anadolu Üniversitesi adına yürütülmekle birlikte ekibimizde Pamukkale Üniversitesi'nden de öğretim üyesi ve yüksek lisans ve lisans öğrencilerimiz de ekibimizde yer alıyor. Kazı çalışmaları ve onarım çalışmaları Olympos'ta paralel yürütülmeye çalışılıyor. Çünkü çıkardığımız eserlerin gelecek kuşaklara aktarılması, onların daha anlaşılır hale getirilmesi ve en önemlisi de tabii korunması amacıyla onarım çalışmalarını, yani daha çok sağlamlaştırma demek daha doğru, mevcut haliyle koruma çalışmalarını da biz bu alanda birlikte yürütmeye çalışıyoruz. Aynı zamanda başta da söylediğim gibi Olympos'un günümüzde turizm açısından da önemli bir ziyaret yeri olması nedeniyle turizmle olan ilişkisini de düşünerek Olympos'ta yönlendirme ve bilgilendirme çalışmaları da bütün bu çalışmalarımıza paralel bir şekilde yürütülmekte. Kazı çalışmaları her geçen gün Olympos'un özellikle burada yer alan yapılarının işlevini ve tarihini aydınlatmak için çok önemli sonuçlar bize aktarıyor. Bu sonuçları biz çeşitli bilimsel yayınlarda paylaşıyoruz. Böyle kısa bir video çekiminde çok detaya giremeyeceğim için bunlardan çok detaylı bahsedemeyeceğim ama genel olarak şunu söyleyebilirim. Olympos'ta şu anda özellikle 5. 6. yüzyıl kent dokusunun, yani 5. 6. yüzyılda bir Likya kenti olarak kent dokusunun <clears throat> çok net bir şekilde okunduğu bir örnek teşkil etmesi Olympos için önemli bir unsur ve dolayısıyla da onu Anadolu'daki diğer kentler arasında seçkin bir duruma sokuyor. Kazı çalışmaları ve onarım çalışmaları tabii Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın başta olmak üzere çeşitli özel sponsor kuruluşlarımızla birlikte yürütülmeye çalışılıyor. Anadolu Üniversitesi Araştırma Fonu'nun da bu çalışmalarda katkısı yadsınamaz. Bir paydaşlar birliği aslında. Yani böyle olmasa da zaten bu çalışmaların sürdürülmesi çok kolay değil. Paydaşlarla birlikte biz Olympos'u özellikle bizden sonraki kuşağa aktarma ve koruyarak aktarma konusunda da bir çaba sarf ediyoruz. Umarız bu çabalarımız yerini bulacak ve bizden sonra gelecek kuşaklar da bu alana gerekli özeni gösterecekler. Olympos Yazır Köyü ile yan yana bir köy. Burada Yazırlı köylülerimiz de bizimle birlikte bize katkı koyarak çalışmalara desteklerini sürdürüyorlar. Yerel halkla da bütünleşik olmak bizim için çok önemli bir unsur. Doğa, kültür ve turizmin bir arada olduğu aslında güzel bir model oluşturma çabasındayız. Umarız bir gün bu idealimize kavuşuruz.